Evet. Ereğli'ye geldik. Evet. Biz akşamüstü gelelim Ereğli'mize. Evet, şöyle bir Marmara balık lokantasını bir görelim. Kolay gelsin. Vay. Evet. Güzel güzel balıklarımız var burada, baksana. Nasıl durumlar, nasıl? Balıklar var mı çok?
Ufak tefek var abi, daha akşam bir şey yok.
Evet, anlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Güzel bir şeyler var gerçekten. Vay, ne haber?
Beni de çeksene, beni de meşhur ya.
Sen zaten her zaman varsın. <laughs>
Abi klarnet, davul, darbuka, hicaz, fasıl, Türk, Türk müzik hepsi var abicim bizde.
Nasıl? Ereğli'yi nasıl buluyorsun kardeşim?
İyi abi, Ereğli'miz çok güzeldir.
Ereğli Karamürsel'imizin.
Herkese tavsiye ederim ve Marmara bir ve Marmara ikiye bekleriz tüm halkımızı balık yemeye.
Vay kardeşim benim. <laughs> Hadi iyi akşamlar, sağ ol kardeşim.
<laughs> Hadi iyi akşam. Abi kolay gelsin.
Evet, burası biraz canlı değil ama şöyle. İskeleye doğru bir gidelim. İskeleye doğru bir varalım. Bakın görünmüyor da pek. Arkadaşlar ekran pek gözükmüyor da. Arkadaşlar yazılar pek okunmuyor. Ekranda siliklik var, bozuk biraz. Ekran çatladı da. Onun için böyle sadece kamera göre, görebiliyorum. Yani kamera açıldığını açıldığını görebiliyorum. Şimdiden kusura bakmayın, cevap veremeyeceğim buradan yazılanlara. Çünkü yazılar gözükmüyor fazla. Sonra bilgisayara geçtim mi yorumlarınıza cevap yazarım efendim. Evet, gördüğünüz gibi balık lokantası var burada, güzel. Süper, süper. Burada bak çay ocakları var. Evet. Evet, Egemen Market var burada. Karamürsel'deki gibi.
Evet. Evet, bunlara bakalım. Biraz daha. Evet, biraz
Camiye mi gittin?
şöyle gösterelim bakalım. Ereğli'mizi en içten yerlerine kadar görelim ama merkeze görebiliriz. Yürüyerekten dolaşıyoruz da. Yine şöyle bir tur atalım. Şöyle buralara bakalım. Kardeşler kasap var burada. Evet. Bu yol pil durumu yavaşla bitiyor. Şarjım da bitiyor tabi. İyi akşamlar. Evet, köfte, piliç, salat falan. İyi akşamlar. İyi akşamlar, sağ olun. Evet. Evet, Karamürsel Belediyesi yazıyor burada. Buraya kadar geldik. Güzel tarihi çınarlar var burada hemen. Vay. İnşallah bunları da kesmezler yani buradan. Şöyle bu tarafa doğru gidersek. Buradan da ileri kadar yani Ulaşlı'ya giden bir yol var. Sahil boyu. Güzel bir sahil boyu var. Evet, burada yavaş yavaş noktalayalım. İyi akşamlar. Evet. Burada güzel bir çay, çayı güzel olan bir arkadaş var. Buraya gelmeden Ereğli'ye gelince kahveye geliyoruz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet. Ereğli'nin tarihini biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Biliyorum. Evet. Hadi iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, burada noktalayalım. Şarj her an bitebilir.